Hop. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Baba. Şşş. Tamam, bağırma, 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 bekle. Şşş. Bak, böyle bir diyeceğim. Biraz da bize gelsin. Biraz da bize gelsin. Biraz çekî dîjî hadi. Tamam, tuzak tamam. Ona tuzak edelim. Sonra tuzak da biraz bekleyelim, sakinleşsin. Çek biraz sakin, biraz sakin, çek biraz sakin. Tek sen o tam nerede?
Tamam video.
Mina sakin, çek biraz sakin, biraz ev abi.